Hikvision kamera ve kayıt cihazlarının şifresini değiştirmek için kayıt cihazının arayüzüne girdiğimizde ayarlar sekmesine tıkladıktan sonra kullanıcı yönetimi deyip var olan admin'in üzerine tıklayıp admin şifresini değiştirmek için düzenle diyoruz. Buraya eski şifremizi, yeni şifremizi, tekrar yeni şifremizi yazdıktan sonra tamam diyoruz. Yeni şifremiz geçerli oluyor. Farklı isimde kullanıcı açmak istiyorsak da burada ekle dedikten sonra işte kullanıcı adını, var olan admin şifresini ve yeni oluşturacağımız kullanıcının şifresini iki kere girdikten sonra buraya hangi kameralara yetki vermek istiyorsak şu kameraların e, kaydını oynatabilsin, şunları oynatamasın gibisinden buradan seçebiliyoruz. Hangilerini canlı izleyebilsin, hangilerini izleyemesin. Buradan aktif ettiklerimizi canlı izliyor, aktif etmediklerimizi izleyemiyor. E, sonrasında tamam dediğimizde yeni kullanıcı oluşturulmuş oluyor.